Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Geçen videomuzda fizik bilimine girişin e, sorularını çözmüştük. Şimdi ne yapıyoruz? Bir sonraki konu olan madde ve özelliklerinin soru çözümünü yapıyoruz. Birinci sorumuza bakıyoruz sayın arkadaşlar. Maddelerin özellikleriyle ilgili sabit sıcaklık ve basınç altında kütlenin hacmi oranı sabittir. Yani ne diyor bu arkadaş? D eşittir M bölü V sabittir diyor. Sıcaklık ve basınç sabitse bu sabittir sevgili arkadaşlar. Yani öz kütlenin sabit olma durumundan bahsetmiş. Birinci öncülümüz doğru. Tüm maddelerin kütle ve hacmi vardır. Doğru mu? Doğru. Neden? Çünkü kütle, hacim, eylemsizlik, tanecikli yapı. Bu dört arkadaş neydi? Maddenin ortak özellikleriydi sayın gençler. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğru. Maddeler için öz kütle ayırt edici bir özelliktir diyor. Evet sevgili arkadaşlar, öz kütle ayırt edici bir özelliktir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E seçeneği olmuş oldu. Evet. İkinci şeklimize bakıyoruz. Eşit kollu terazi kefelerindeki cisimlerle dengededir. Eşit kollu ne işe yarıyordu sevgili arkadaşlar? Kütle ölçümü yapmamıza yarıyordu. Ee, şimdi bu bilgiyi verdikten sonra devam edelim. Dengedeymişler. Buna göre eşit hacimli K ve L cisimlerinin öz kütleleri D K bölü D L oranı kaçtır? Bu arkadaşların her birinin hacmi V imiş sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi demin yazdık, D eşittir M bölü V idi. D eşittir M bölü V. Buradan bir içler dışlar çarpımı yapınca mor D V'yi elde ediyorduk. M eşittir D çarpı V. Dolayısıyla sol taraftaki kütlem D K çarpı her bir e, cismimizin hacmi V olduğundan dolayı sol taraftaki kütlem D K çarpı üç V kadar oldu. E, sağ taraftaki kütlem ise iki V çarpı D L şeklinde ifade edilecek. Eşitleyeceğim bunları birbirine çünkü te- terazim dengede. V'leri götürdüm. V'leri götürdüm. Ne oldu sayın arkadaşlar? üç tane D K, iki tane D L oldu. O zaman D K'ya iki verdim. iki, üç, altı oldu. D L'ye üç verdim. iki çarpı üç altı oldu. Bana neyi sormuştu? K bölü L'yi. Dolayısıyla cevabım iki bölü üç şeklinde ifade edilebilir sayın arkadaşlar. Şimdi diğer bir sorumuza bakıyoruz. Güzel bir soru sevgili arkadaşlar. Bu boş bir kap ağzına kadar su ile doldurulunca kütlesi beş M oluyor. Aynı kap e, öz kütlesi D olan sıvıyla ağzına kadar doldurulduğunda kütlesi yedi M oluyor. Buna göre kabın hacmini veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi sayın arkadaşlar, boş bir kabım var benim. E, dolayısıyla bu kabın bir kütlesi var. Doğru mu? Doğru. E, suyla doldurmuşum. Bu kabın hacmi V olsun. E, dolayısıyla M kap Artı V hacmini bir öz kütleli olan bir şeyle doldurursam bir çarpı V kadarlık bir kütle gelir. Bu toplam kütle ne oluyormuş sayın arkadaşlar? beş M oluyormuş. İkinci durumda şimdi başka bir sıvıyla doldurdum. Başka bir sıvıyla doldurdum diye kabın kütlesi değişmez. Artı hacmi de değişmez. Ancak içine doldurduğum şeyin öz kütlesi D olduğundan dolayı kütlem değişecek ve yeni durumda kütlem yedi M olacak. Çıkarttım bunları sayın gençler. Ya da şöyle yapayım. Üst tarafı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayayım. M kaplar gitti. V çarpı D. Üst tarafta eksi V geldi. V çarpı birden eşittir. Eksi beş M artı yedi M. Ne geldi sevgili gençler? iki M geldi. V parantezine alıyorum burayı. D eksi bir eşittir iki M. V'yi veren ifadeyi sorduysa V'yi yalnız bırakırım. iki M bölü D eksi bir. Yani cevabım D seçeneği şeklinde karşıma çıktı sayın gençler. Diyorum ve devam ediyorum. Şimdi öz kütleleri verilen K, L, M, N sıvılarının hacimleri birbirine eşittir. Bu adamların hepsinin hacmi V imiş sevgili gençler. Şimdi bana sorduğu soruya bakıyorum. Bu sıvılardan hangileri ile türdeş karışım yapılırsa öz kütlesi sekiz D olur diyor. Şimdi yazayım öncülleri buraya. K, L, M, K, L, N ve L ile M. Ne istiyorum arkadaşlar? sekiz D olmasını istiyorum. Şimdi sekiz D olması için bakın hacimler birbirine eşit olduğunda ne yapıyordum? Direkt aritmetik ortalamasını alıyordum sayın arkadaşlar. Yani iki tane karıştırıyorsam toplayıp ikiye bölüyordum. üç karıştırıyorsam toplayıp üçe bölüyordum. Birinci öncülüme bakıyorum. K, L, M. K'nınki kaç? beş D. Artı L'ninki yedi D. Artı M'ninki dokuz D. Bölü üç. Buradan ne gelecek sayın arkadaşlar? beş, on iki, dokuz daha yirmi bir, yirmi bir bölü üç, yedi D yaptı. Bu olmadı. K, L, N. K'mız beş D artı L'miz yedi D artı e, N'miz on iki D bölü üç. Çünkü niye üçe bölüyorum arkadaşlar? üç sıvı karıştırdım. beş, yedi, on iki, on iki, yirmi dört, yirmi dört bölü üç, sekiz D. Aha da oldu. İkinci öncülüm oldu. L ve M diyor. L ve M. L ve M. L yedi D artı M dokuz D. İki sıvı karıştırdığım için iki. yedi, dokuz, on altı, on altı bölü iki, sekiz. Aha bu da oldu. Dolayısıyla bu iki durumda ne yapıyormuşum arkadaşlar? Yani ikinci öncül ve üçüncü öncülümde ee, ki kaplarımı, sıvılarımı karıştırdığımda öz kütlesi sekiz D olan bir karışım elde ediyormuşum sevgili gençler.
Dedim ve devam ediyorum. Katı bir cismin özelliğini kaybetmeden dış etkilere karşı gösterdiği direnç aşağıdakilerden hangisidir? Adezyon farklı madde molekülleri arasındaki çekim kuvvetiydi. Kılcallık e, ince bir boruda yükselme ya da alçalma durumuydu. Kohezyon aynı madde molekülleri arasındaki çekim kuvvetiydi. Yüzey gerilimi sıvının üstünde olan o gergin yüzeydi. Dolayısıyla sorumun cevabı nedir sayın arkadaşlar? Dayanıklılıktır. Evet, yani D seçeneği. Evet, devam ediyorum. Bulaşık yıkarken yüzey gerilimini azaltarak kir ve yağın kolay temizlenmesine çalışırız. Buna göre işlemlerinden hangileri yapılırsa kir ve yağın temizlenmesi kolaylaşır. Şimdi yüzey gerilimimizi hatırlatalım arkadaşlar. Yüzey gerilimi neden kaynaklanıyordu? Kohezyondan kaynaklanıyordu. Ve e, ben yüzey gerilimini azaltmak istiyorsam kohezyonu azaltmalıyım. Dolayısıyla suyu ısıtırsam molekülleri arasındaki bağlar zayıflar ve yüzey gerilimi azalır. Deterjan kullanırsam gene ne olur arkadaşlar? Yüzey gerilimi azalır. Bunu tekrardan e, konu anlatım videomuzda örnek olarak vermiştik. Hani o bulaşık yıkama, yıkama meselesinde bu meselelerden, bunlardan bahsetmiştik. Suya tuz katmak ise arkadaşlar yüzey gerilimini arttıracağından dolayı cevabımız nedir? C seçeneğidir. bir ve iki sayın arkadaşlar. Evet, şimdi diğer bir sorumuza geçtik. K kübü, L prizması ve M silindiri belirtilen uzunluklara, uzunluklarla şekilde verilmiştir. Buna göre cisimlerin dayanıklılıkları D K, D L, D M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle burada neyimiz var? Ee, dayanıklılık dediğim şey neydi? Kesit alanı bölü hacim şeklinde verilen formül idi. Ee, bir tanesini yapacağım. Ondan sonra bir hatırlatma yapacağım. Şimdi kesit alanı dediğim şey burası, tabandaki alan, yani dört A kare bölü hacim. Bu arkadaşın hacmi nedir gençler? iki A çarpı iki A çarpı iki A. Hemen yazalım onu. iki A çarpı iki A çarpı iki A. Buradan dört A kare, hop hop bu ikisi gitti. bir bölü iki A kaldı. Yani K dediğim şeyin dayanıklılığı bir bölü iki A imiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, şurada dikkat ediyorsanız taban alanı, payda da ise taban alanı çarpı yükseklik var. Yani pay, pay S, payda ise S çarpı H. Dolayısıyla S'ler her zaman gidecek ve düzgün geometrik bir şeklimiz için ne olacaktı arkadaşlar dayanıklılık? bir bölü yükseklik olacaktı. Dolayısıyla bunlar için tekrardan aynı işlemleri yapmama gerek yok. L için dayanıklılığı yazarsam bakınız yüksekliği A kadar bir bölü A. M için yazarsam bakınız yüksekliğim üç A. Dolayısıyla dayanıklılığım bir bölü üç A şeklinde ifade edilecek. bir, bir bölü üç, bir bölü iki. Dolayısıyla ne olmuş oldu sevgili gençler? L büyük, K büyük, M oldu. L, K, M. Yani L, K, M, C seçeneği olmuş oldu sevgili gençler.
<laughs> Diyorum ve diğer bir soruma geçiyorum. Sevgili arkadaşlar, şimdi kütle hacim grafiğim normalde nasıldı? Sabit sıcaklık ve basınçta şöyle bir grafikti. Şimdi bu sabit sıcaklık ve basınçta. Peki sıcaklığın sabit olmadığı durumlarda ne oluyordu sevgili arkadaşlar? <clears throat> Maddemizin öz kütlesi küçülüyor idi. Neden? E, çünkü e, dışarıdan ısı aldığımızda genleşiyordu maddemiz. Genleşince hacmi büyüyordu. Hacmi büyüdüğünde de öz kütlesi küçülüyordu. Peki bunun istisnası var mı hocam? Bizi kandırabilecekleri bir madde var mı? Bizmut, antimon ve su var arkadaşlar. Özellikle su ile ilgili e, durumlar karşımıza çıkıyor. Suda sıcaklık artınca sıfır dört derece arasında sıcaklık artınca öz kütle e, artıyordu diyebiliriz. Hacim küçülüyordu. Ama burada bize bu bilgiyi vermemiş, söylememiş. Dolayısıyla sayın arkadaşlar e, grafiğimi vermiş. Diyor ki katı bir cismin kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin zaman içinde sıcaklığın arttığı bölgeler hangisidir demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar bir bölgesinde kütlesi sabit bu arkadaşın ancak hacmi artmış. Yani D eşittir M bölü V D. Kütle sabitken hacmi arttırabilmemin tek yolu sevgili arkadaşlar bu maddenin sıcaklığının artmasıdır. Yani bir aralığı cevaplarım içerisinde olacak. İki aralığına baktığımda kütle azalırken hacim de bu arkadaşla beraber azalmış sevgili arkadaşlar. Burada T arttı. Dolayısıyla ikisi beraber azaldığına göre ben bu e, katı cisimden bir miktar almışım demektir. Çünkü kütlesiyle hacmi beraber aynı anda azaldılar. Dolayısıyla T sabit olmalı. Üçüncü aralığıma baktığımda sevgili arkadaşlar bu sefer birdeki durumun tam tersi bir durum söz konusu olmuş. Yani kütle sabitken hacim azalmış. Dolayısıyla kütle sabitken hacim azalması demek bu maddenin sıcaklığının azalması demektir. Yani T azalır. Dördüncü aralığıma baktığımda da gene ikisi beraber artmışlar. İkisi beraber arttıysa burada da gene sıcaklık sabittir. Peki ne olmuş da artmıştır hocam bunlar? E, madde ilave etmiş olabilirim sevgili arkadaşlar bu arada. O yüzden hem kütle hem hacim beraber artmışlardır. Ancak e, bize neyi soruyor? Sıcaklığın arttığı aralık yalnız bir şeklinde ifade edebiliriz sevgili arkadaşlar. Yani bu su olayını niye düşünmedik hocam? Su olayını kesinlik sorularında ya da olabilir sorularında düşünürüz sevgili gençler. Tamam. Burada bu su olayını düşünmemizi gerektirecek bir durum yok. Diğer bir sorumuza bakıyoruz. İçi dolu küre şeklindeki iki yüz gram kütleli metal bilye Suyun içerisine şekildeki gibi konuluyor. Buna göre deneyde kullanılan metalin öz kütle hacim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Bu çıkmış sorunun tıpkısının benzerinin aynısı sevgili arkadaşlar. Ee, formülüm neydi? D eşittir M bölü V idi. Bilyemin kütlesini verdi mi? Verdi. iki yüz gram bölü. Hocam hacmini nasıl bulacağız? Titreme mi gelecek? Hayır arkadaşlar, gerek yok. on santimetre küp su vardı burada. Koyunca ee, ne oldu? Su, suyun miktarı ne kadar arttı? yirmi santimetre küp kadar arttı. Dolayısıyla iki yüz bölü yirmiden hop hop gitti. D eşittir iki yüz yirmi bölü ikiden on gram bölü santimetre küp oldu sevgili arkadaşlar. Tabi burada soruda bir şey olmuş. Mesela şöyle olsa daha iyi olur arkadaşlar. yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk santimetre küp gibi daha mantıklı olur. Çünkü on santimetre küp su varsa yirmi santimetre küp yükselemez. Bunlar yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk şeklinde ifade edilmiş olsun. Öz kütlemi ne buldum sevgili arkadaşlar? on buldum. Yani şey değişmiyor gençler. Buraya yüz vermem. Gene yüz ondan yüz yirmiye yüz otuza çıktı. Yani yüz ondan yüz otuza çıktıysa yirmi santimetre küp artmış demektir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar şimdi grafiklerimize bakıyorum. Öz kütlem on olması lazım. Öz kütlem on. Bakın bu gitti. beşten başladı. Saçma bir öz kütle grafiği. Bu gitti. Bu şekil arkadaşlar A grafiğinin şekli kütle hacim grafiğinin şeklidir. Gitti. Ee, burada da gene öz kütlem sıfırdan başlamış. Böyle devam etmiş. Gitti. Şimdi ee, Bursa mı Denizli mi? Bakın ikisi de aynı şekilde. Denizli olmaz. Neden olmaz arkadaşlar? Çünkü öz kütleyi yirmi olarak vermiş. Biz kaç bulduk öz kütleyi? Ee, on bulduk. Dolayısıyla cevabım B seçeneği olmak durumundadır sevgili gençler. Hatta hemen şöyle bu sabit sıcaklık basınçta kütle hacim grafiğiydi. Bu öz kütle kütle grafiğiydi. Gene bu da öz kütle hacim grafiğiydi. Yani şöyle hacmimiz artsa da kütle de onunla beraber artacağı için öz kütlemiz sabit kalacak. Ya da hacim de e, kütle ile beraber artacağı için öz kütlemiz sabit kalmak durumunda. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Madde ve öz kütle ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Sıcaklığı bir artan bir maddenin öz kütlesi azalır. Doğru mu? Doğru. Kesinlikle doğru mu? Hayır değil sevgili arkadaşlar. Neden? O işte dediğimiz meseleyi düşünüyorum şu an. Ne? Hangi mesele hocam? sıfır dört derece arasındaki suyun meselesi sevgili gençler. sıfır derece ile dört derece arası sıfırdan dörde gelirken şöyle bir şey oluyordu arkadaşlar. Yani hacim azalıyordu. Dolayısıyla öz kütle artıyordu. Bir kesinlikle doğru mu? Hayır değil. Karışım yapmayan sıvılarda öz kütlesi küçük olan sıvılar öz kütlesi büyük olan sıvıların üzerine çıkar. Zeytinyağı su meselesi.
Öz kütle gazlar için aynı sıcaklık ve basınçta ayırt edici bir özelliktir. Bu da doğru bir öncül sayın arkadaşlar. Öz kütle sonuçta ayırt edici bir özellik. Dolayısıyla cevabım D seçeneği şeklinde ifade edilebilir sayın arkadaşlar. Şimdi buraya bakıyorum. Özdeş kaplardaki K ve L sıvıları ile eşit hacimli X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi dengededir. <clears throat> K L sıvılarının karışması sağlanarak oluşturulan karışımların öz kütleleri D bir, D iki, D üç arasındaki ilişki nasıldır demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar ilk bakışta sanki eşit hacimde karıştırmışım gibi geliyor. Ancak eşit hacimde karıştıramıyorum sıvılarımı. Neden? Çünkü içerilerinde cisimler var sayın arkadaşlar. Mesela şöyle ee, diyelim. Bunun öz kütlesi üç olsun. Bunun öz kütlesi bir olsun. Hocam neden? Ya sonuçta arkadaşlar K'nın öz kütlesi L'den daha büyük olacak. Ben hani e, eşit hacim gibi ya. Eşit hacimde karıştırsaydım üç artı bir bölü ikiden iki olacaktı öz kütlem. Tamam mı gençler? Böyle iki olacaktı. Ama burada bakın birinci durumda öz kütlem kimin içinde daha çok madde var? X. K sıvısının içerisinde daha çok madde var. Dolayısıyla ikiden bire daha yakın olacak. Neden? Çünkü birden daha fazla ee, sıvı katkısı geldi. Yani D birin öz kütlesi iki D'den küçük olmalı. Eşit hacimde olsaydı iki D olacaktı. D cisminden D öz kütleli yani bir öz kütleli sıvıdan daha çok koyduğum için ona ikiden ona daha yakın olacak. Şimdi ikinci şeklime baktığımda tam ortada sevgili arkadaşlar işte burada üç ve bir eşit miktarda karıştı ve D iki dediğim şey direkt iki D oldu. Şimdi buraya bakıyorum. üç, bir. üç ile bir iki olacaktı. Ama bu sefer kim var içeride daha fazla? L'nin içinde daha fazla hacim var. Yani L'den birden daha az katmışım. O zaman burada iki olması gerekirken üçten daha fazla olduğu için üçe daha yakın olmak durumunda kaldı sayın arkadaşlar. Yani D üç dediğim şey de iki D'den büyük oldu. iki D'den büyük iki D'ye eşit, iki D'den küçük. O zaman üç, iki, bir şeklinde ne yaparım sayın arkadaşlar? Öz kütle büyüklüklerimi sıralarım. Evet, şimdi aynı zemin üzerinde bulunan eşit hacimli su damlalarının görünümü şekildeki gibidir. Buna göre su damlalarının sıcaklıkları T X, T Y, T Z arasındaki ilişki nedir demiş sevgili arkadaşlar. Şimdi sıcaklık dediğim şey ne yapıyordu gençler? Kohezyonu azaltıyordu. Kohezyonu azalınca madde ne yapıyordu?
Diğer yüzeye, yabancı madde molekülüne tutunuyordu. Dolayısıyla en çok tutunan hangisi ise onun sıcaklığının en fazla olması lazım. Dolayısıyla böyle baktığımda Y sıvımız ne yapmış gençler? İyicene böyle yayılmış yüzeye. O zaman onun sıcaklığı en büyük olmalı. Z ise bakın küresel, neredeyse civa gibi durmuş. Dolayısıyla onun sıcaklığı, yani yüzey gerilimi en fazla olmalı. Yüzey gerilimi en fazla olması için de sıcaklığının en az olması lazım. Dolayısıyla Y de ne yaptı? Araya kalmış oldu. X, Y, Z şeklinde ne yapabilirim sevgili arkadaşlar? Ee, sıcaklıklarımı sıralayabilirim. Dedikten sonra farklı tür moleküllerin birbirlerine uyguladığı kuvvete adezyon kuvveti denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi adezyon kuvvetine örnek olamaz? Yani gençler burada adezyon kuvvetine dört tane örnek bulmalıyız. Çay bardağının çay tabağına yapışması. Şimdi çay bardağının çay tabağına yapışmasını sağlayan şey o aralarındaki çay tabağında kalan sudur sevgili arkadaşlar. O bardakla suyun arası, özür dilerim, bardakla tabağın arasındaki su hem tabağa hem de bardağa yapışacaktır. Dolayısıyla orada ne vardır? Bir adezyon vardır. Duvarın boyanması. Boya molekülü, duvar molekülü. Farklı molekül, doğru. Lens, lensin göze takılması. Lens molekülü, göz molekülü. Yağmur damlalarının cama yapışması. Yaprağın suyun yüzeyinde kalması. Bu olsa olsa ne, ne diyebiliriz gençler? Belki yüzey gerilimi diyebiliriz buna. Çünkü yaprak çok hafif olduğu için yüzey gerilimini bozmuyor. Dolayısıyla bu adezyon örneği olamaz sayın arkadaşlar. Evet dedikten sonra devam ediyoruz. X, Y, Z maddelerine ait kütle, hacim ve sıcaklık tablosu şekildeki gibidir demiş. Devam ediyoruz. Soruda ne demiş? İfadelerinden hangisi doğrudur? Şimdi sevgili gençler şöyle e, X maddemizin öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp. Y maddemizin öz kütlesi bir gram bölü santimetre küp. Z maddemizin öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp. Şimdi bu şekilde yazdım. Öz kütlelerimi buldum. Y ile Z aynı tür olabilir. Arkadaşlar Y ile Z aynı tür olabilir mi? Olabilir. Peki neden hocam? Şimdi Z maddesinin sıcaklığını arttırdığımda ya da Y maddesinin sıcaklığını azalttığımda ne yapabilirler gençler? Bunlar ortada buluşabilirler. Yani belki de Z'nin sıcaklığını yirmi dereceye çıkarınca ne oluyor? Öz kütlesi azalacaktı yani sıcaklık artınca. Belki ikiden bire düşebilir, olabilir. X ile Y aynı tür olabilir. Arkadaşlar işte bu kesinlikle olmaz. Neden? Çünkü X ve Y'nin sıcaklıkları aynı. Aynı sıcaklıktaki öz kütleleri farklı. Dolayısıyla aynı sıcaklıktaki öz kütleleri farklı ise sayın arkadaşlar Bunlar kesinlikle birbirinden farklı maddelerdir. Burada ne demiş? Aynı maddelerdir demiş. Yalan. X, X ile Z aynı tür olabilir. Arkadaşlar X'in öz kütlesi, <clears throat> Z'nin öz kütlesi on derecede iki. yirmiye çıkartırsam ikiden daha küçük bir şey olacak. Dolayısıyla X ile Z de aynı tür olamazlar sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı yalnız bir. Yani aynı sıcaklıkta aynı olursa kesinlikle aynıdır diyeceğim. Ama aynı sıcaklıkta fark aynı olabilir diyeceğim ama aynı sıcaklıkta öz kütlelerim birbirinden farklıysa maddelerim kesinlikle birbirinden farklıdır diyeceğim sayın arkadaşlar. Evet, güzel bir sorumuz var. Özdeş X ve Y muslukları aynı anda açılarak boş bir kabın iki bölü üçünü iki T sürede doldurduktan sonra Y musluğu kapatılarak dört T sürede kabın tamamı dolduğu görülüyor diyor. Kaptaki sıvı karışımına ait öz kütle zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre yargılarından hangisi doğrudur? Hmm. Şimdi gençler burada iki bölü üç var bakın. Şöyle diyebilir miyim? Tamamına altı V deyip iki bölü üçü dört V yapar. bir bölü üçü iki V yapar. Yani böyle tam değerler çıksın diye uğraştım sevgili arkadaşlar. Şimdi Y musluğu kapatılınca dört T sürede kabın tamamı dolduğu gözleniyormuş. Hmm, K kabının iki bölü üçü iki T sürede dolduktan sonra Y musluğu kapatılarak. Hmm, Y musluğunu kapatınca sevgili arkadaşlar X tek başına doldurdu. Şimdi o zaman e, iki T'den dört T'ye ne kadar süre var? iki T süre var. iki T sürede X'ten gelen sıvı miktarı iki V'ymiş. E, dolayısıyla ilk başta da yani sıfır iki T'de de X'ten gelen sıvı miktarı iki V olacağından dolayı Y'den gelen sıvı miktarı da ne olmalı? iki V olmalı ki dört V'yi doldurabilsinler. Yani bu kaplardan, bu arkadaşlardan birim zamanda ikişer V'lik sıvı geldiğini söyleyebilirim. Dolayısıyla musluklardan akan suyun debisi eşittir. Öncülü doğrudur sevgili arkadaşlar. Şimdi ee, devamına baktığımda X büyük Y, Y büyük X hangisi olacak? Hmm. Şimdi sevgili gençler bakın X ve Y'den eşit hacimde gelince, X ve Y'den eşit hacimde gelince öz kütlemiz ne oldu? altı D oldu. Ee, nasıl çıkarırız bunu? Şöyle yapabiliriz gençler. D X artı D Y bölü iki eşittir altı D. Doğru mu? Yani D X artı D Y eşittir on iki D geldi. Şimdi yeni durumda bakın X'ten iki V, iki V daha dört V, yani dört V çarpı D X artı iki V çarpı D Y bölü toplam hacim. Şurada ne yaptınız hocam? Toplam kütle bölü toplam hacim yaptım gençler. dört V D X bu kap tamamen dolduğundaki X kütlesi. iki V çarpı D Y de e, kap tamamen dolduğundaki Y sıvısının kütlesi. Toplam hacminde altı V, öz kütlemde beş D oldu. Buradan V'ler bakın V parantezine aldım gitti. dört D X artı iki D Y eşittir otuz D oldu. Şimdi şu ifade var ya gençler buradaki. Bunu iki ile çarpayım. iki D X artı iki D Y eşittir on iki ile iki ile çarptım. yirmi dört D oldu. Çıkarttım bunları birbirinden. dört, iki, iki D X eşittir. D Y'ler gitti. yirmi eksi yani otuz eksi yirmi dörtten altı D oldu. D X'im ne oldu sayın arkadaşlar? üç D oldu. Şimdi bu üç D ise altı D olabilmesi için bu arkadaşa dokuz D kaldı. Dolayısıyla Y'miz X'ten daha büyükmüş sevgili arkadaşlar. Yani şurada yaptığımı tekrardan anlatayım. İlk durumda şeye kadar dört V olan kısmı yazdım gençler. Şurası. Sonra şurada da kabın tamamının öz kütlesini yazdım ki hani e, Y büyük X mi, X büyük Y mi, onunla ilgili net bir eşitlik elde edebileyim. Oradan X'i üç D buldum. X ile Y'yi toplayıp ikiye bölünce altı olması için Y'nin dokuz olması lazım şeklinde çıktı sorumuz. Yani dolayısıyla cevabımız ne oldu sayın arkadaşlar? E şıkkı, yani iki ve üç oldu sayın arkadaşlar. Soru çözümü videolarımızın, yani bu videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Madde özellikleriyle ilgili güzel sorular seçtik sizler için. Ee, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ediyorsunuz. Bir dahaki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.